Halk gibi olmadan, halk gibi yaşamadan halkın desteğini alacağımızı ummak tamamıyla kendini kandırmacadan ibarettir. Bunları yaptığımız takdirde inanıyorum ki çok meseleyi çözmüş olacağız. Tabii müthiş bir yetki kargaşası var ülkede. Neyin ne olduğu belli değil. yirmi yıldır belediye başkanlığı yaptım. Bastığım yer benim, şu bastığımız taban benim. Bunun on santim altı büyükşehir. Kıyılarla ilgili de bizim bu bölge rant bölgesi. Yani bin iki yüz kilometrelik bir e, sahil şeridine sahip sadece Muğla ili. Yani birçok ülkenin kıyı şeridinden fazla kıyı şeridine sahibiz. Ve bu bölge bakir bir bölge. Rant olduğu için burası cazip bölge ve aç kurtlar gibi bu bölgeye saldırıyorlar. Burada seçime gelen insanlar muhalefet ediyor. Yani korunsun diye. Ben Metin Hocama bir konuda daha teşekkür etmek istiyorum. Kendisiyle doksan dokuzdan beri siyaset yapıyoruz. Özellikle çevresel değerlerle ilgili, zeytin alanlarının korunmasıyla ilgili yaptığı çalışmalardan dolayı kendisine gerçekten çok teşekkür ediyorum. Muğla'nın belli bölgeleri istisnasız, o sebep bu sebep hiçbir gerekçe gösterilmeden, yaprağının taşına bir zerresine dokunulmadan arboretum gibi bir müze gibi korunma mecburiyeti var. Dağımızı, taşımızı betona yığarak, beton doldurarak, bugün para kazanıyoruz düşüncesiyle gelecek nesillerin yaşam alanlarının e, yağmaya uğramasına vesile olmanın borcunu hiç kimse ödeyemeyiz.